Ben Fehmi Sümer, Bursa Mustafa Kemal Paşa Ayazköy arazisindeyiz. De doğduğumuzdan beri çiftçiyiz be. E babadan geliyor tabii. Uydu sistemimiz var. üç dört seneden beri kullanıyoruz. Buğday ilaçlaması yapıyoruz. Biz aşağı yukarı bin sekiz yüz iki bin dönüm falan arazi işliyoruz. Hassas tarımdan biz bu aletleri aldık. İlaç atarken çok büyük faydası var bize. Üst üste gelmiyor. Ucu ucuna atabiliyoruz. Gübre de öyle. Ekimlerde öyle. Yer hazırlamalarında bize büyük faydası oluyor. Biz sadece bunu pullukta kullanmıyoruz. Kalan her şeyde kullanıyoruz. Tıskarada, kürümde, ekimde, mimzerde, bütün her şeyde. Yani gübre atarken, savurmalı gübre atarken, ilaç atarken her şeyi istediğimiz gibi atabiliyoruz yani. Yani kaç metre atıyorsun? Şu makine yirmi dört metre atıyor. yirmi dörde ayarlıyorsun, bir daha kendisi gidiyor. yirmi dört metreyi burada benim diyen şoför zor gider. Muhakkak üst üste biniyor. İlaç kaybı, üst üste attığın mahsule zararı var. Gübrede de mecbur üst üste pindiriyorsun. E, gübre kaybı oluyor. İlaçta da ilaç kaybı oluyor. Mesela yirmi dört metre, şunun genişliği yirmi dört metre ilaç attığımı. Şunların hepsi birer hat oluyor. Mesela dönüşte buna gireceğim. Bu tarafa dönersem buna gireceğim. Yani e, attığımız yeri şu şekilde sarı sarı olarak boyuyor. Atlarsam bunu, bunu boş bırakıyor. yirmi dört metreye şu başta A ayarladık. A noktası dedik, öbür başta B noktası dedik. İşaretledik. Bir daha bütün tarlayı komple yirmi dört metreye böldü. İster burada başla, ister git orta yerden bir tane at, ister git öbür taraftan at. Ama hepsini ekranda seyredebiliyorsun. Attığın yerleri görebiliyorsun. Atmadığın yerleri görebiliyorsun. Mesela tarlanın başından başladın bir, iki, üç, beş, ta başa kadar elli tane sıra gittiysen elli sıra, yirmi sıra gittiysen yirmi sıra. Yani kaç tane yirmi dört metre tarlanın olduğunu görebiliyorsun. Ya çiftçilik zor, çalışmak zor. Ama bu dümenleme sisteminde şoför rahat ediyor. Çok rahat yani. İşçilik kolay. Burada dümenlemeyi saldın mı traktörü başa kadar doyurursun karnını. Ondan sonra dönersin, doymadıysan bir de bu tarafa doğru yersin. Ellerim böyle işte ya, tek gidiyorsun şu an. Bak. Eller falan yok. İstersen bırak öbür başta biri çevirsin.
Bu şekilde yani. Yer hazırlamalarında bizim takımlarımız altı metrelik kürüm var. altı metrelik kürüm herkes de çekemez yani. Ucu ucuna gidemez. Ama biz bununla ucu ucuna gidiyoruz. E, iş kaybı hiç olmuyor. Gece buraya kimse ilaç atamaz. Bunda lambaları söndür. Uyduyu ayarladıktan sonra gir gece ilaç at, gübre at, ne yaparsan yap. Çünkü o hepsini buluyor. İşletmemizde altı tane traktör var. üç tanesinde uydu sistemi takılı. Yani işimizi çok rahatlattı. Şoför de rahat ediyor. Patron da rahat ediyor. Yani en azından masrafları azaldı. Kürüm çekerken üst üste biniyor. Fazla mazot yakıyor. Ama bununla fazla mazot yakmıyor. Bir de zaman kazanıyor. Türk traktörü olarak sattığı malın arkasında duruyor. Yardımcı oluyor. Ne zaman ararsak telefonla e, geliyor da telefonla da bilgi alabiliyoruz. Öneriyoruz yani. Çiftçilere öneriyoruz.